Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün <clears throat> bir dakika. Bugün sizlerle birlikte şöyle büyüteyim. Bugün sizlerle birlikte bilin bakalım ne yapacağız. Takma tırnak takacağız arkadaşlar. Hemen göstereceğim takma tırnak. Efendim. Videodayım. Videodayım. Şöyle aşırı tatlılar. <clears throat> Bir de arkadaşlar yedekte şöyle var, 24 tane var. 4 tanesi yedekte. <coughs> Şöyle. Evet. Çıktı. Tırnağım da şu an. Taktım. Ama biraz büyük oldu sanki. Bir de öbürünü deneyeyim. Burada aşırı kötü kokuyor. Ay. Birazcık daha küçüğünü alıyorum. Bu tam oldu. Bence çok güzel oldu.
Tırnak etlerimi geri ittim. Şimdi sıra bu parmakta. Hangi tarafa çıktı? <coughs> Hangi tarafa çıktı? Hangi tarafa çıktı? Videodayım. Araya gel sana televizyonu açayım. Bu çocuk gerçekten neyse. Aldım hemen şöyle. Bunun yapışkanı mükemmel ya. Benimkinin mükemmel yani. Ay çok tatlı. O kadar tatlı ki insan çıkarmak istemez bunu yani. Daha bir sürü takacağım. Daha bir sürü. Bu daha başlangıç. <coughs>
Ben televizyon sevmiyorum.
Ama videodayım aşkım. Aşkolata videodayım ama aşkolata. Şimdi şurada şunu almıştık en küçük. 12 tane var iki tarafta. Şurada bir de şurada var. 12 12 de 24 ediyor. Süper zekamla çözdüm. Süper zekamla çözdüm.
Sürekli etlerimi geri itmeyi unutuyorum ya. Anne videodayım anne, az kaldı. Uzun video olduğu için. 6 dakika olmuş. Şimdi ben bunu sabah ilk kalktığımda yapmam. Bir de bir gün böyle geçeceğim. Bugün de çarşamba, perşembe. Çok güzel ama ne yapayım ya. 25 lira bu arada. Bunun içinde tam 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 20, 21, 24 tane var. <clears throat> Şimdi sıra şunda. Etimi geri itmeyi unutmayacağım. Heh. Hemen de oluyor. Aa. Ay ben buna bir gün nasıl şey yapacağım ama çok tatlı değiller mi ya? İnsan böyle ham yapıp yemek istiyor. Çiçekli olan Miko. Ay çok tatlı. <clears throat> Şimdi ne kullanacağım? Etimi itmeyi unutmamıştım biliyorsunuz. Çok tatlı değiller mi ya? Ay şimdi benim en sevdiğim parmağa geliyoruz. Serçe parmak. Onda çok güzel duruyor çünkü. Eminim ki bu parmak mükemmel olacak. Bu parmak da hep çok güzel gözüküyor. <clears throat> Ay çok heyecanlıyım. Ya güzel gözükmez mi? Mez mi yani? Güzel gözükmez mi? Bir elimiz tamamlandı. Ben bunu söyleyeceğim. Sürekli, bu arada sürekli böyle yapasım geliyor. Abim böyle yapasım geliyor. <coughs> Şu ikiye şöyle ayıralım. Bir tanesini yedim. Ben bu tırnaklarla nasıl takacağım? O kadar çok merak ediyorum ki nasıl takacağımı. Çıkmıştı. Etimi itemiyorum. Tırnağım çıkıyordu o etimi iter. Etimi iterken tırnağım çıkıyordu. Oh ben söyledim. Ay. Bir an arkada yaslanma yeri yok sandım. <coughs> 4 tane yedekten tırnağımız olacak. Takma tırnak takınca ben. Cidden mi? Oha. Kanka. Mehmet almıyorum Mehmet. Mehmet almıyorum Mehmet. Evet, şöyle.
En utandığımız an neydi arkadaşlar? Ben düşmanıma orta parmak çekerken annem beni yakaladı ve o nasıl bir hareket dedi. Bak sen de onun gibi oluyorsun. Şimdi senin ondan ne farkın kaldı dedi. Ben de sonra dedim ki yerin dibinden çıkarak. Onda beyin var, bende yok. Hayır. Pardon. Yanlış. Bende beyin var, onda yok dedim. Sonra orada da zor oldu. Tabii düşmanım zor oldu, annem değil. Kala kaldı arkamdan bana da baktı. Neden baktığını anlamadım. Sanırım kıskandı. O gün de düşmanım bir güzel giyinmiş var ya, bir güzel giyinmiş. Tabii ki ben ondan daha güzel giyinmiştim yani. Ay neyse burayı keselim. Kesemeyeceğim ki. Oh. Sen bak. Takma tırnak takmak nasıl bir iş? Ne kadar zor bir şey. Ne var lan?
Baba.
Hı.
Babam nerede?
Gitti baban işe.
Ama annemin yatağının yastığı bir tane eksik.
İçeride bırakmıştır baba. Bugün koltukta yattı ya anne, terlemişti çünkü. Terledi, bir de şu salonun kapısı açık uyuyor. Ben de şu gecelikle odam açıyorum. Hani o babamın açtığı yerden soğuk gelsin diye. Sonra bir bakıyorum. Bir bakıyorum. Bir şey değil mi? Ben saçmaladım iyice. Saçmalamaya başladım yani. Abi yani biraz saçmaya başladım. Şunu değiştirmem lazım. Ne olur çıkma, ne olur. Allah kahretsin. Çıktı. Geçen 만 기가 같은데.
Gattanda. Geçen ki gattanda. Annem geliyor. <laughs> Nasıl saklayacağım? Saklamayacağım. Öyle bir şey yok. Adam korkacağım. Evet. Ha ha ha, zor oldu. Bir de annem geliyormuş. Gelmez. Aa, gelip de neden kalktığını biliyorum. Benden telefon alacak. Ne anladın yürü gül, ne anladın? Yanında sevgilim var Spiderman. Konyalım yürü tutata. Çek kardeşim çek. Aç kakışka. Kaşıyamıyorum. Sakinleş. Pıtık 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 pıtık. Yapıyorlar ya ASMR. Ben de ASMR yapacağım. Sizi ne kadar güldürmeye çalışsam da siz ekran karşısında böyle duruyorsunuzdur. Ruh gibi. Kendi yaptığım esprime bir tek ben mi gülüyorum? Yorumlara evet yazacaklar. Bu arada arkadaşlar şuradan da duyurayım. Paranormal olaylarınızı okuyacağım. Bu yüzden yorumlara kesinlikle paranormal olay yazın. Bir sürü yazın.
Çabuk, çabuk, çabuk. Bekliyorum. Geliyorum anne.
En azından videolarıma saygı duyuyorlar. Abi alamıyorum. Mehmet. Alamıyorum. Mehmet. Son iki tırnak. Konu alamıyorum. Tutar. Çek kardeşim çek.
Çıkıyor. Bir de hepsi birden diye. Hepsini tekrardan şöyle şöyle yapayım. Şöyle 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 şöyle. <coughs> Şimdi sıra sadece şu iki parmakta. Şu iki parmaktan çok şüpheleniyorum. Hemen çıkacağına çok eminim. Çok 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 eminim. Yine gülmüyorsunuz değil mi? Asas ne be? Ha. Kesinlikle sesin ne olduğunu çok tahmin ediyorum. Ses kardeşimin ve anneme yataktan kalkma, kalkma, kalkma diye ağlıyor.
Geldi.
Annem de çok sakin bir şekilde duruyor. Ben anlamıyorum ya nasıl sakin. Sakin bir şekilde böyle duruyor.
Ver şunu.
Son iki tırnak kaldı anne.
Hayır. Kapat. Hadi.
Anne ver bir son iki tırnak.
Kapat. Fark etmez o.
Anne son iki tırnak valla.
Ver şunu çabuk. Hayır.
Tam son iki tırnak.
Ne fark ediyor ya? Bitir şunu ver. Hadi.
Tamam son iki tırnak. Ne var son iki tırnak? Ay arkadaşlar abone ol de, abone ol de.
Çabuk.
Tam son iki tırnak kaldı.
Tak. Onu da göstermek zorunda değilsin. Hadi çabuk.
Tamam ben zaten shorts'ta gösteririm. Evet arkadaşlar kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Kapanmıyor.